Bak ben buna büyük saçmalık dedim. Fakat benden başka versiyonlarını da istediniz ve geldi.
Geçen sefer biraz kolaya kaçmıştım ama bu sefer biraz çıtayı yükseltip böyle bir göz makyajı yapmak istiyorum. Ağırlık yapmasın diye incecik bir bant kullanıyorum arkadaşlar. Bant üzerinde her ürün kendini ele veriyor ve neredeyse çoğu canlı durmuyor. O yüzden en siyah eyelinerlarımdan birini çektim ama bant ince olunca her yere bulaştı, yapışkanı da gitti. Sonra siyah farımı aldım. Üç kere bol bol sürmeme rağmen yine de solgun ve gözenekli durdu. En son kıyamadığım için kullanmak istemediğim en siyah kalemimi aldım ve şu farka bakar mısınız? Bence tüm ürünleri önce bir bant üzerinde teste sokmak lazım. Sonra N Y X'in bir glitter'ı var. Bende birebir o rengi yoktu ama elimdeki N Y X ve MAC'ten olan renkleri karıştırıp şükür o tonu elde edebildim. Ve farın üzerine geçtim. Kirpiği de yapıştırdım. Bitti. Voila, ortaya efsane bir göz makyajı çıktı. Peki siz sevdiniz mi?
Bir önceki videodan sonra bir baskı hissediyorum. Ya kötü olursa, fail olursa tepkiler nasıl olur diye. Böcek yakalamışım gibi. Arkadaşlar benim diyecek hiçbir sözüm yok. Söz sizde.